Merhaba sevgili öğrenciler. Mevsimlerin oluşumu konusunu bugün göreceğiz. Mevsimlerin oluşumuyla ilgili dünyamızın yapısı ve dünyamızın hareketleri konusunda alt başlık olarak görmüş olacağız. Şimdi mevsimlerin oluşumuna sebep nedir? Bunu öğrenebilmemiz için önce dünyamızın yapısı hakkında biraz bilgi sahibi olmamız lazım. Dünyamız bir daire midir? Yoksa dünyamız daireden farklı olarak bir elips şeklinde midir? Evet, baktığımızda dünyamızın tam bir daire olmadığı, kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir elips şeklinde olduğu gözümüze çarpar. Yani şu yanlış, şu ise doğru bir çizim olur. Dünyamız bir daire değil, elips şeklinde diyebiliriz. Tabi bu da yetmez. Devam edelim. Dünyamız elips şeklinde ama bu elips şeklindeki dünyamız bu şekilde değil. Ya nasıl? Dünyamızın ekseninde birazcık eğiklik var. Yani şöyle yapalım. Dünyamızın ekseni bir doğru çizelim şuradan. Şu şekilde eğik. Yani dünyamızın kutup noktaları buraları. Kutup noktaları. Bu da eksen. Eksen, dikkat ederseniz, bakın şurası eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Yine burada çizmemiz gereken önemli bir noktada ekvator çizgisi. Ekvator çizgisi dünyamızın ortasından geçtiği varsayılan çizgiye denir. Evet, ekvator çizgisi dünyamızın ortasından geçtiği varsayılan çizgiye denir. Dünyamızı enine ikiye bölen çizgidir. Ekvator çizgisi, boyuna bölene ise eksen diyoruz. Boyuna bölen eksen. Ekvator çizgisi ile eksen birbirine dik olacak. Dünyamızın ekseni ile ekvator çizgisi birbirine dik. Bir de dünyamızın güneş etrafında dolanırken dolanma düzlemi var. Dolanma düzlemi ise onu da farklı bir renkte gösterelim. Evet, dolanma düzlemi ise şöyle bir düzlem çizebiliriz.
Dolanma düzlemi. Dolanma düzlemi dünyamızın güneş etrafında dolanırken kullandığı yörünge düzlemi aslında. Eksen dünyamızın kendi etrafında dönerken, saat yönünün tersine kendi etrafında dönerken etrafında döndüğünü varsaydığımız çizgi eksen. Yani gerçekte eksende ekvator çizgisi de dolanma düzlemi dediğimiz çizgi de gerçekte yok. Bunlar sanal çizgiler, olduğunu varsaydığımız çizgiler. Dünyamızın yapısı bu şekilde diyebiliriz kabaca. Eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakika dedik. Eksenin saat yönünün tersine doğru, dünyamızın eksen etrafında saat yönünün tersine doğru dönme hareketi yaptığını söyledik. Şimdi dünyamız bu hareketleri nasıl yapar? Bunun hakkında birazcık daha ayrıntılı bilgi vereyim. Dünyamızın iki tip hareketi var. Birincisi kendi etrafında dönme hareketi. Demin de söylediğimiz gibi dünyamız kendi etrafında dönme hareketi yapar. Şöyle yapalım. Ekseni yine birazcık eğik çizmemiz gerekecek. Evet, dünyamız bu eksen etrafında saat yönünün tersine olacak şekilde dönme hareketi yapar. Saat yönünün tersine olacak şekilde dönme hareketi yapar. Buna dönme hareketi diyoruz. Dünyamız saat yönünün tersine olacak şekilde dönme hareketi yapar. Dönme hareketini eksen etrafında yapar. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Evet. Birinci hareket bu. Peki ikinci hareket ne? İkinci hareket dünyamızın güneş etrafında dolanma hareketi. Ona geçmeden önce şunu belirtelim. Dünyamız kendi ekseni etrafında dönerken ne oluşur? Bakın, şurada güneş olduğunu varsayalım. Güneş olduğunu varsayalım. Dünyamız, güneş, güneş ışınları dünyamıza vurduğunda ne yapacak? Şu bölge aydınlık olacak. Şu bölge karanlık olacak. Yani bu tarafta gece yaşanırken bu tarafta gündüz yaşanmış olacak.
Gündüz yaşanacak. Demek ki dünyamız kendi ekseni etrafında döndüğünde gece ve gündüz yaşamış olacak. Peki bu dönüşü, kendi ekseni etrafındaki dönüşünü ne kadar sürede tamamlıyor? yirmi dört saat. yirmi dört saat yani bir gün. Bir günde tamamlamış olur. Demek ki tekrar söylüyorum, dünyamız kendi ekseni etrafında dönüşünü yapar. Kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte yani bir günde tamamlar. Gece ve gündüz oluşur. Zaten bir gece bir gündüz bir günü yani yirmi dört saati geçirmiş oluruz. Yine bakın kendi ekseni etrafında dönme ile bir gün içerisinde ne olabilir? Günlük sıcaklık farkları ortaya çıkabilir. Örneğin öğlen vakti hava sıcakken akşam sabah vakitleri daha serin, gece daha da serin olabilir. Demek ki tekrar tekrar söylüyoruz. Bir, dünyamız kendi etrafında, kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. İkinci hareketine geçeceğim. İkinci hareketine geçmeden önce burada dünyamızın yapısıyla ilgili söylemediğimiz belki bir şey var, onu da ekleyelim. Dünyamızın ekvatorun üst kısmında kalan kısmına ne diyoruz? Kuzey yarımküre. Alt kısmında kalan kısmı ise güney yarımküre diyoruz. Kuzey yarımküre, güney yarımküre. Bunları da belirtelim. Şimdi dünyamızın güneş etrafında dolanma hareketine geçelim. İki tip hareketi var dedik ya. Bir, dönme hareketi, iki, dolanma hareketi. Peki dünyamız güneş etrafında dolanırken hangi konumlarda bulunur bir bakalım. Evet, güneşi ortaya alalım. Dünyamız güneş etrafında dolanma hareketi yapacak. Dolanma hareketi yaparken şunu dünyamız kabul edelim. Biraz eksenini eğik yapalım. Evet. Dünyamız güneş etrafında ekvator çizgimiz eksen dolanma hareketini de ne yapacak? Saat yönünün tersine doğru yapacak. Yani bakın şuraya gelecek. Saat yönünün tersine doğru hareket ediyor. Şöyle yapalım. Yine hareketine devam ediyor. Şuradan alalım. Buraya geldi. Şuraya gelecek.
Ve şuraya gelecek. En sonunda da tekrar buraya gelmiş olacak. İşte saat yönünün tersine doğru dünyamız güneş etrafında dolanma hareketini tamamlamış olur. Peki bu ne kadar sürer? Güneş etrafında dolanma hareketi arkadaşlar, dolanma diyelim buna biz. Dünyamızın güneş etrafında dolanma hareketi bir yıl sürer. Bir yıl. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Demek ki dünyamız güneş etrafındaki dolanma hareketini bir yılda tamamlar. Peki bir yıl kaç mevsimden oluşuyor? Dört mevsim. Demek ki dört mevsimin oluşma süreci bu dünyamızın güneş etrafında dolanma hareketiyle tamamlanmış olur. Şimdi dünyamızın dönme ve dolanma hareketlerini gördük. Yapısı hakkında birazcık bilgi sahibi olduk. Asıl sorumuza gelelim. Asıl sorumuz ne? Mevsimlerin oluşumuna sebep olan nedir? Mevsimlerin oluşumuna sebep olan iki temel kural var. Bir, dünyamızın ekseninin eğik olması. İki, dünyamızın güneş etrafında dolanması. Evet, demek ki bu ikisi mevsimlerin oluşumuna sebep olur. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Mevsimler iki sebepten oluşur. Bir, dünyamızın ekseninin eğik olması. İki, dünyamızın güneş etrafında dolanması. Peki dünyamızın güneşe yaklaşması ya da uzaklaşması mevsimleri etkiler mi? Aslında dünyamız bazı konumlarda güneşe yaklaşır, bazen de güneşten uzaklaşır. Örneğin şu konumdayken, şu bölgelerdeyken dünyamız güneşe en yakın, şu bölgelerdeyken de güneşe en uzak konumda. Ocak ve Temmuz aylarında güneşe yaklaşıp uzaklaşıyor. Ocak ayında güneşe en yakın, Temmuz ayında güneşe en uzak konumda. Peki tuhaf değil mi? Kış ayında güneşe yaklaşıyoruz. Temmuz ayında, yaz ayında güneşten uzaklaşıyoruz dünya olarak. İşte burada değerli arkadaşlar şunu söylüyoruz. Dünyamızın güneşe yaklaşması ve uzaklaşması çok büyük bir mesafe olmadığı için mevsimleri etkileyecek oranda değil. Ama bazı gezegenlerde bu fark çok fazla olduğu için güneşe çok yaklaşıp veya belli mevsimlerde çok uzaklaşmak işte mevsimlerin oluşmasında etkili olabiliyor.